Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator'dayız. Bugün bir nostalji olsun diye bu haritada başlayacağım. Haritamız Farming Simulator iki bin dokuzun haritası. Zamanında az oynamadık burada da. Bunu iki bin yirmi ikiye uyarlamışlar. Ben de bir girip denemek istedim. on üçüncü tarla. Nasıl on üçüncü ya? yirmi iki diyor, burada on üç diyor. Allah Allah. Ha, biraz karışıkmış da neyse. yirmi iki numaralı tarla bizimmiş. Hemen gidelim onu biçmeye. Oo, pick-up'ımız da varmış. Evet dostlar. Gidelim tarlamızı biçelim. Bayağı da yeşillik alan varmış ama buraları biçebiliyor muyuz? Bilmiyorum diyecektim ama galiba biçemiyoruz. Şöyle bakarsak. Hmm, buraları satın almamız gerekecek. Neyse. Onu da ayarlarız. Şöyle dursak idealdir. Şöyle bir bağlayalım bakalım. Açıldı mı? Açıldı. Haydi bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Bu arada dostlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ufak da olsa bir destek olmuş olursunuz. Evet, bu haritada uzun zamandır hep oynamıştım iki bin dokuz oynarken zamanında. Sonra tabii iki bin on yedisi, iki bin on beşi, iki bin on dokuzu, iki bin yirmi ikisi çıkınca yüzüne bakmaz olduk ama O da zamanın en iyi çiftlik oyunlarından birisiydi. Ki bu kadar teferruatlı değildi. Evet. Ama o zamana göre çok çok güzel bir oyundu. O zaman da zevkle severek oynuyordum o oyunu. Şu an tabii iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki falan derken iki bin on dokuzun pek yüzüne bakılmaz durumda ama böyle diğer oyunlara şeylerini, haritalarını falan entegre etmeleri çok güzel olmuş. Hatta iki bin on yedinin bir haritasını da bulmuştum. Onda da şey yapabiliriz. Onda da farklı bir seri yapabiliriz kendimize. Bakalım zamanı gelince hepsine bakarız. Ama burada yeşillik alan falan çok fazla. Eğer şey yaparsak bir koyun işine girilebilir gibi gözüküyor. Hatta şöyle bir bakmak gerekirse, evet. Haritaya herhangi bir şey konmamış. Her şeyi kendimiz şey yapacağız. Bazı haritalarda hayvancılık şeyleri, yerleri hazır oluyor da buna koymamışlar. Onu da kendimiz uygun bir yere koyarsak yavaş yavaş koyun işine girip oradan yapardır falandır diye derken daha sonrasında inek işlerimize falan da geçeriz. İlk baştan koyun işine girmek şöyle güzel. Her yer çim olduğu için tarlanın etrafını biçseniz bile koyunları besleyecek kadar çim çıkartabiliyorsunuz kendinize. Ama inek için silaj yapmamız lazım. Silaj yapmak için ayrı bir yer olması lazım. T K T için saman lazım. Otları kurutmamız lazım falan derken çok fazla uğraştırdığı için oyunun en başında girilecek şeylerden benim kendimce düşüncem bu tabii ki. Farklı yapmak isteyen arkadaşlar illaki çıkabilir. Koyun ve tavuk. Yani tavuk zaten sadece yumurta üretiyor. Yumurtayı kek falan yapmak dışında hiçbir şeyde kullanamıyoruz. Mecbur satıyoruz zaten. Koyunun yapağını ilk baştan satabiliriz. Daha sonrasında şey yaparız. Ee, kumaşa çevirebiliriz. Belli bir süre kumaş olarak satarız. Kumaş olarak sattıktan sonra şey yapabiliriz. Kıyafete çevirip kıyafet olarak da satabiliriz.
Ya artık herkesin kendi oyun oynama zevkine kalmış bir şey. Nasıl isterseniz o şekilde yapabiliyorsunuz. Ki bu da güzel bir şey bu oyunda. Oyun hem çiftlik hem de açık dünya oyunu gibi bir şey. Tamam, hayatta kalmanız falan yok ama gerçi yeni oyunlarında bir yemek yeme, işte ne bileyim kendi ürettiğiniz ekmeklerden yeme olsun. İşte kendinize ayrı bir ekmek üretebilmeniz olsun, ne bileyim bir susuzluk olsun, işte oyuna susuzluk falan getirirse nasıl olur bilmiyorum ama yani değişik olur. Güzel olur mu bilmiyorum. Çünkü bazen saatlerce böyle tarlada çalışıyoruz, şey yapıyoruz, ediyoruz. Adam ister istemez acıkacak, şey yapacak. Gerçi şey yapılabilir, bir sırt çantası veya eskiden köylerde olanlar falan bilir. Çıkın denir. Hayvana falan giderken böyle ekmek arası bir şeyler koyardın içine. Yani köy ortamında geçtiği için oyun. Bir sırt çantası olabilir, bir şey olabilir. Bunun içine işte ekmek, peynir, zeytin bir şeyler hazırlayıp bunları tarlada yiyebiliriz mesela. O tarz bir şey yapılabilir. En azından belli bir saatten sonra şey olsa, adamın uykusu geliyor olsa. Yani bu tarz şeyler aslında güzel olur böyle bir oyunda ama tabii yapımcılar yapar yapmaz bilmiyorum ama. Yeni çıkacak oyunlarında göreceğiz bakalım daha neler neler ekleyecekler. Bu en son yaptıkları iki bin yirmi iki gayet güzel, zevkli bir oyun. En azından her şey detayıyla düşünülmüş. Yine eski oyunda mesela şey yoktu. Ee, plaka sistemi falan yoktu. Şu an en azından şey var. Plakalar sabitti, şey değildi. Kendiniz ayarlayamıyordunuz. Plakaları falan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Gerçi modlu kurduğunuz şeylerde çoğu şeyi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz da. Ama kendi oyunun sunduğu araçlarda falan da olsun fazlasıyla şey var.
Seçenek var. En azından tam bir Euro Truck Simulator'daki gibi modifiye bekleyemeyiz tabii bu oyundan. Oyun sonuçta modifiye üzerine kurulu bir şey değil ama sonuç olarak bayağı bir şey var. Bakalım zaman bize neler gösterecek. Bu serimiz böyle biraz da sohbet muhabbet tadında geçsin diye umuyorum. İnşallah öyle olur. Sizleri de yorumlara bekliyorum tabii ki, sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Hatta her videonun şeyinde altında şeyim var. Discord kanalımın linki de var. Yani dört dörtlük bir kanal değil. Daha yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama oraya da buyurun gelin. Oradan daha detaylı, daha rahat bir şekilde şey yapabiliriz. Muhabbetimizi, sohbetimizi ederiz. Tarla da sanki biraz verimsiz gibiymiş. Tarlanın sonuna geldik. Daha bir depomuz doldu. Haydi bakalım. Doldurduk. İçerilerimizi boşaltma zamanı. Steyr'ler de neydi be? Zamanında çok iyiydi bunlar da. Gerçi hala kullananlar vardır da eskimeyecek bir traktör. Gayet güçlü, gayet kullanışlı. Bu da çift çeker versiyonunu şey yapmışlar da. Evet, bakalım. Bunu da boşaltalım.
Aslında onu boşaltırken biz de şuradan alınacak bir şey yani olsa da olur. Şimdi şunu sat, buna ihtiyacımız yok. Şu an için buna da ihtiyacımız yok. Evet, devam edelim. otuz yedi bin. Aslında samanları toplayacak bir şeylere ihtiyacımız var. Ama ve lakin şöyle bir problemimiz var. Bunları böyle salık olarak toplarsak koyabileceğimiz bir depomuz muhtemelen yok. O yüzden balya yapmamız lazım ama balya makineleri balya makineleri ne kadar? Önemli olan o. Uygun fiyatlı bir balya makinesi bulabilirsek, bunları da balyalayıp da bir kenarda istiflersek iyi olur. Gerçi satsak da satabiliriz de. Bilmiyorum ama şu anlık kenara koyma taraftarıyım diyebilirim. Sonuçta inekler geldiği zaman şey yapmayız. Yani saman çıkartalım diye illa bir şeyler ekmemize gerek kalmaz. En azından şey yaparız. Bırakma. Hazırda olmuş olur. Hazırda bekler. Ya şurada garajımız da varmış. Garajın içine istifleriz bunları. Dursunlar orada. Orada kimseye bir zararı olmaz. Hatta koyunlar için şey bile yapabilirim. Ee, ot balyalarını şey oluyor. Adını unuttum. Kontratları oluyor. Onlardan birini kabul edip de şey yapabiliriz. Kontrat bittiğinde de bize şey bırakıyor. üç dört tane de olsa balya bırakıyor. Ki bu da kötü bir miktar değil. üç dört tane bırakması. Gayet de koyunlarımızı doyuracak kadar yeterli olur.
Evet, şuradan son sıramızı da alalım. Zaten on beş dakika olmuş bile. Evet. Şimdi döndük mü son sıramızı alalım. Ondan sonra balyalarımızı toplarız, zaten videonun da yavaş yavaş sonuna geliriz. Dediğim gibi bu videoları böyle şey, muhabbet sohbet tadında yapmak istiyorum. Yani tabii ki diğerlerinde evet oyunu anlatıyorum da bu oyunu bilmeyen yoktur zaten yani. Bunun anlatılacak bir şey yok. Biniyorsun, biçiyorsun, ekiyorsun, sürüyorsun. Kontratlar var, onları yapıyorsun. Yani oyun oynamayı sevdiğim için kendime böyle bir kanal açmayı istedim. Belki merak edenler vardır. Onların da merakını gidermiş oldum. Kendim oyun oynamayı zaten seviyordum. Oyun oynarken kendi kendime konuşuyordum, ediyordum, bir şeyler yapıyordum. Aklıma geldi daha sonrasında. Eski bir laptopum vardı. Onda pek verimli olmuyordu tabii. Video çekerken böyle ekran kaydı almak falan kötü oluyordu ama bilgisayarda yenileyince ben de böyle bir şey yapmak istedim. Bilmiyorum, ben video çekerken de olsun, oyun oynarken olsun çok zevk alıyorum. Umarım sizler de sıkılmadan izleyebiliyorsunuz, izliyorsunuzdur. Yani sıkıldığınız, beğenmediğiniz bir yerler olursa mutlaka bunu yorumlarda falan belirtin ki ben de ona göre kendimi düzelteyim. Hepimiz insan oluyoruz. Hatasız kimse yok. Sonuçta herkes hata yapabilir. Evet, şimdi ucundakini sökmeye gerek yok ya. Şuraya şöyle girer misin? Ha, arkası takılmış. İndir bakalım. Tamam. Evet.
Bu mahsulümüzü de götürelim. O, kalmış ama neyse. Kalsın, bir şey olmaz ondan. Bunu da boşalttıktan sonra hatta bunu boşaltırken daha iyi kalabilir. Sen bunu boşaltırken biz de buradan, burada balya makinesi yok. Balya balya şurada. Evet, küçük yirmi iki bin. Yuvarlak kırk sekiz bin ama bunları taşımak için bir de malzeme lazım olacak. Hmm, bunun gerçi şey de var. Hmm, hmm. Bunun yok, bunun var. Bakıyoruz, evet. yüz beş tane balya alıyor. Bunlar ufak balya aslında ama deneyelim ya. Geri gel. Detaylar. Bir tane de bundan alalım. on üç bin zaten ne kaybedebiliriz ki? Bunu geri sattığımız zaman gene on bin, on binli falan satarız diye düşünüyorum. Tak bakalım bunu da şimdi şöyle römorkumuzu burada bırakalım. Pardon, buradan bakacaktık. Kaydet bakalım. Buranın pazar yeri şurada. Yeri işaretle. Bu taraftan gideceğiz. Bakayım, evet o tarafta. Şöyle traktörümüzün içine geçelim. Mah be, eski göstergelere bak. Dört vites. Ey aslanım benim. Şuraya kadar gelmişken şöyle bir fotoğraf alalım. Belki kapak fotoğrafı olarak kullanırım. Kullanmasam da bakar zamanında yaptığımız şeyleri yad ederiz.
Aslında bir ara iki bin on, iki bin dokuzu yükleyip de oynasak mı? Öyle bir çılgınlık da yapabiliriz. Gerçi burada bu kadar böyle oynadıktan sonra böyle oynadığımızda da çok bir zevk alacağımızı düşünmüyorum ama yine de denenebilir. Burada mıydı? Evet, burasıydı. Evet, makinelerimiz orada. Hemen alalım bakalım makinelerimizi de. Gidelim deneyelim bakalım. Ya bu oyunu direksiyonla oynamayı çok istiyorum ama maalesef direksiyon setim yok. Olsaydı bunu direksiyonla oynamak çok zevkli olurdu ya. İnşallah bir gün. <laughs> Eğer sizler böyle abone olup like atıp videoyu sağda solda paylaşıp izlenmesine vesile olursanız belki bin aboneye ulaştıktan sonra para kazanmaya başlayınca o zaman belki olur. Umarım. Bayağıdır uğraşıyorum. Bayağıdır bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım bu kadar emeğim boşa gitmez. Gerçi sizler sayesinde boşa gideceğini düşünmüyorum. Sonuçta yüz seksen yedi tane abonem var. Ha, belki bu video yayınlandıktan sonra şey de olabilir. Daha fazla da olabilir de. En son yüz seksen yedi abonem vardı. En azından yüz seksen yedi kişiye ulaşmış oldum. Onlarla tanışmış oldum. Ben küçümsemiyorum. yüz seksen yedi kişiye ulaşmak kolay değil.
Ama insan istiyor ki bir an önce bin abone olsun. En azından az da olsa bir para kazanayım, bir şey yapayım. Yani yaptığım şeyin emeğini alayım. Ama olunca oluyor, olmayınca da elden hiçbir şey gelmiyor maalesef. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım. Evet, dört yüz yapıyormuş. Ha, bunlar da çok ufakmış. Ha. Evet, tamam. Çalışıyorsa problem yok. Yani bunu yapmaya devam edersek bayağı bir şey çıkacak gibi. Balyamız çok fazla olacak gibi. Gerçi olsun, yani balyadan zarar gelmez de bununla çok uğraşacakmışız gibime geliyor. Hatta videoyu da çok çok uzun yapmak istemiyorum. Sizler de izlerken sıkılmayın. Şurayı bitirelim. Ondan sonra ben geri kalanlarını şey yaparım. Video dışında yaparım ben onları, istiflerim güzelce. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Küçük balyalarımızla size şimdilik elveda diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.